Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Cabir İbni Abdullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Necid taraflarında bir gazvede bulunmuştu. Dönüşte Resulullah ile birlikteydi. Öğle vakti ağaçlık, çalılık bir vadiye geldiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada mola vermiş, mücahitler de ağaçlar altında gölgelenmek üzere çevreye dağılmışlardı. Resulullah ise Semure denilen sık yapraklı bir ağaç altında istirahate çekilmiş, kılıcını da ağaca asmıştı. Cabir dedi ki, birazcık uyku kestirmiştik ki Resulullah'ın bizi çağırdığını işittik ve hemen yanına koştuk. Bir de baktık Resulullah'ın yanında müşriklerden bir bedevi. Efendimiz şöyle buyurdu. Ben uyurken bu bedevi kılıcımı almış, uyandığımda kılıç kınından sıyrılmış vaziyette bunun elindeydi. Bana, seni benim elimden kim koruyup kurtaracak, dedi. Ben de üç defa Allah cevabını verdim. Cabir diyor ki Resulullah adamı cezalandırmamıştı, yanında oturuyordu. Buhârî, Müslim. Buhari'deki bir başka rivayette Cabir radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Zatür Rika denilen gazvede bulunuyorduk. Gölgeli bir ağaç bulduğumuzda onu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bırakmayı adet edinmiştik. Bu defa da öyle yaptık. Ancak müşriklerden bir adam gelerek Resulullah'ın ağaçta asılı olan kılıcını alıp çekmiş ve "Benden korkuyor musun?" diye seslenmiş. Resulullah, "Hayır" cevabını vermiş. Adam, "Peki seni benim elimden kim kurtaracak?" demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah buyurmuştur. Ebu Bekir el-İsmaili'nin sahihinde yer alan bir rivayette olayın bundan sonraki kısmı şöyle anlatılmaktadır. Adam, "Seni benim elimden kim kurtarır?" dedi. Resulullah, Allah cevabını verdi. Bunun üzerine adamın elinden kılıç düştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı aldı ve "Peki şimdi seni benim elimden kim kurtaracak?" buyurdu. Adam, "İyi bir cezalandırıcı ol" dedi. Resulullah, "Allah'tan başka ilah olmadığını ve benim Allah'ın elçisi olduğumu kabul ve itiraf eder misin?" dedi. Adam, "Hayır, kabul etmem. Ancak seninle çarpışmamaya, seninle savaşacak herhangi bir topluluk içinde bulunmamaya söz veririm" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamı serbest bıraktı. O da arkadaşlarının yanına döndü ve onlara "En hayırlı kişinin yanından geliyorum" dedi.